Merhaba arkadaşlar, Burak W W E'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son büyük ihanetin ardından W W E efsanelerini topluyorduk ve onlarla artık W W E'yi kurtarmaya çalışacaktık. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Trish bize neler anlatacak. Onun için güreşlere çıkmıştık.
Didn't expect to work out the ring rust.
Dövüşler yapmıştık.
The fans ate it up.
Artık onu kandırıp evet geliyor musunuz artık bize yardım edecek misiniz diye
So you'll help me fight Mutiny?
W W E wasn't perfect, but the way Punk has gone about trying to change it, turning people against each other, putting himself first, this isn't it.
soruyoruz. W W E harika değildi. Ama Punk onu değiştirmeye mi çalışıyor kendi çıkarlarını? Heh? Bunu yapamayacak.
D D P and I sent out some text to other legends. We all have your back.
Varız diyor. Legends'lar olarak mesaj atacağım hepsine.
But if we're getting involved, I like the sense of
Onları çağıracağım diyor. Plan ne diyor? Bize onu söyle diyor. Joker de diyor ki plan diyor. Ba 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 hepsine diyor koymak diyor. Bu gece çok özel bir bölüm varmış. Çok özel bir bölüm varmış. N X T'nin büyük bir duyurusu olacakmış. Bakalım neler olacakmış. WrestleMania'yı bekliyor herkes. WrestleMania'da biliyorsunuz çok büyük işler oluyor. En büyük eventler, en büyük olaylar hep WrestleMania'da oluyor. WrestleMania'yı, hatta buraya N X T'nin bu gecesini basalım anasını satayım.
Apparently, C M Punk has some sort of major announcement regarding WrestleMania.
Yavşak namussuz Harley seni.
Can't wait.
Kaltak. Evet bakalım C M Punk ne anlatıyormuş.
Mutiny Universe!
Mutiny evreni. Bak W W E evreni bile demiyor artık.
What I have proven the past few months is that it only takes a spark to start a fire.
Evet. Her şey bizim tarafımıza geçeli ve bir ateş yakalı.
One person to take a stand and change the trajectory of the whole business.
Birkaç ay oldu. Burada durduk, bir kişi olarak durduk ve her şeyi değiştirdik. Büyük stratejiler geliştirdik.
Speaking of changing the business, let's address all those rumors about the WrestleMania main event.
Büyük trajediler oldu, herkese koyduk gömdük diyor. Herkes WrestleMania ana eventini bekliyor.
Surprise! It's bigger than that.
Sürpriz diyor. Bundan daha büyük bir şey var diyor.
This year, with Mutiny in charge, we're holding WrestleMania C M!
Ne yapacaklarmış lan? Oyda! WrestleMania'nın da adını değiştirdiler.
And of course, yours truly will headline Mutiny's biggest show against...
WrestleMania'nın adını da WrestleMania C M yapmışlar. Yok artık bu ne ya? Ya yılların WrestleMania'sını da mı bozdunuz?
Sorry, Punk, change of plan.
Aa, W W E Legends basıyor orayı.
Figure out what's going on.
Finn Balor da ne oluyor lan diye gidiyor.
It's X-Pac!
Vaa!
They infiltrated the Infiltrators.
X-Pac! X-Pac saldırısı.
Talk about a change of plans.
X-Pac saldırıp ağzına sıçtı bunların.
W W E Legends, Hall of Famers,
Aman! Hall of Famers'lar saldırıya başladı.
three D through the table.
Woo!
Mutiny's never faced this before.
Evet, Mutiny hiç bunu beklemiyordu.
They're definitely on their heels right now.
W W E Legends ekibi
Alundra Blaze, they're pulling out all the stops.
Alundra Blaze de, Alundra Blaze de bastı orayı.
This has Punk's attention.
Punk şokta. Joker'in ordusu geldi.
Bayley and K O are gonna try to level the playing field.
Joker'in ordusu geldi N X T'yi.
Looks like Mutiny is completely off their game.
Bu rezilliği durduracak. Yok WrestleMania C M, yok anasının şeyi.
Hell has broken loose here at Mutiny's home base.
Wow!
It's about time someone took a stand against them.
Çok fena saldırıda bulunuyor Legends'lar. Ah, <laughs> Mutiny yayına bir hemen durdurdu.
Trish Stratus and Scott Steiner are here.
Evet, şimdi Trish Stratus, Scott ve Joker buraya geldi.
And look who's with him. Mutiny's nemesis is back.
Harley kaçıyor. <laughs> Kaçma kahpe.
This is unbelievable. No Corey, this is beautiful.
Kaçıyorlar, hepsi peşine düştüler.
Punk's gonna and now he's gonna find out.
Joker'le C M Punk kaldı ringde.
Looks like Punk didn't taste of his own medicine.
C M Punk da kaçıyor.
Punk's hightailing it so he didn't have time to blow a kiss.
<laughs> C M Punk topuk. Evet, ringi çok fena bastılar. N X T baskını. Büyük baskında W W E Legends ekibi büyük bir baskın yaptı. Abi Hulk Hogan nerede ya? Nerede Batista, nerede abi?
Not this time.
Rey Mysterio nerede? Bunlar abi asıl efsaneler.
Finally get some justice.
Bu arada otoparka kaçan C M Punk'ı Joker yakaladı.
C M Punk is finally going to face the consequences of
Otoparkta dövüyor. Cezalandıracak onu.
Formed an alliance with he unleashed a whirlwind on his own I hope he gives Punk the beating that treacherous S O B deserves.
Joker veriyor odunu, veriyor odunu. Ağzına sıçıyor, kulaklarına vuruyor C M Punk'ın. Kolay mı lan diyor bu işler. W W E'yi ele geçirmek kolay mı diyor.
No such thing as a soft landing out there in the parking area.
W W E'nin namusunu kurtaracağız diyor.
Just concrete and asphalt everywhere you look.
Evet, Joker ağzına tükürüyor onun.
Body.
Ambulansını oraya götürüp orada dövmemiz lazım galiba. Burada bir yerde ambulans varmış. Nerede lan? Aha, ambulans orada. Gel lan buraya. Evet, ambulansın oraya götürecek Joker onu. Aldı. Yürü lan it dedi, görüyorsunuz. Punk'ı döve döve bir hal oluyor Joker. Gel lan, yine gidiyoruz oraya. Yürü lan. Bu arada aslında bunu komple tutmanın da tuşu vardı ama hangi tuş doğru bir unuttum açıkçası. Şu muydu lan acaba? Dur bakayım. Ha, bu değilmiş. Bu arada adam karşılık verdi C M Punk. Gel lan C M Punk. Ah! Ah! Vurma lan! Lan vurma lan!
Big kick right to the gut.
Gerçi ben kendim oraya doğru koşayım, o nasıl oraya gelecek anasını satayım.
The parking lot is never the ideal place to settle your business, but here we are.
Ne?
Let's just hope the local medical facility is on standby.
Gel lan buraya C M Punk. Gel. Ambulansın orada dövüşeceğiz seninle, gel.
Getting those doors open.
Seni ambulansla gideceğim. Lan. Oh. O beni ambulansla gitmesin yalnız anasını satayım. Gel lan buraya. Gir lan ambulansın içine.
Ambulance is open for business. Are we close to hearing the sirens?
Sokarım sana ambulansa. Acaba ambulansı komple onun içine kapatabiliyor muyum lan onu? Dur bakayım. Onu bir deneyeceğim, merak ettim.
Being dragged and mangled all the way to the back doors of the ambulance.
Aha. Aha. Çık lan. <laughs> Joker. Joker ambulans. Ay.
That's incredible.
Kapattı yavşak. Kapatamadık yavşağı. Abi bu sefer o bana deneyecek aynısını.
He is determined to fight out of this predicament.
Ambulansla gideceğim o lavuğu. Dur bakayım ya, çok merak ediyorum şu an. Evet, C M Punk'ı yakaladı yine Joker. Abi ambulansın etrafında başka bir şey yok değil mi? Yani burada görevimiz bu. Oh.
Oh, what a right hand!
Dur bir bakayım ne diyormuş. Onu döv diyor, yakala diyor. Abi ambulansın orada bir şey yapacağız bunu. Tam anlayalım. Rolling door that's the right of the ambulance and show him. Pass.
You know, there's a lot of animosity built up whenever things head to the parking lot.
Abi yani ambulansın yanındaki dönen kapının orada mı dö- burada mı döveceğiz acaba bunu?
Couldn't even wait to get into the building and find a ring. This disdain cannot be contained.
Bak bu da olabilir.
Gel lan burada gel. Aynen burasıymış burasıymış.
Punk had to expect this after everything he's put him through.
Ben bir an ambulansa mı sokacağız acaba dedim de yok.
Into the steel door.
Aynen burada dönmemiz gerekiyormuş.
Punk's in trouble here.
Dönen kapının orada dön. Ambulansın sağında gidiyor.
From behind.
O Harley yine geldi bak. Nasıl kaçtı geldi buraya bu? Aha arabayla kaçırıyorlar lan.
Is gonna get away again.
Bak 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 Harley C M Punk'ı bir arabaya bindirip kaçırdı.
Punk may escape, but this battle has been won. We're getting word that all of Mutiny is fleeing their home base of the Performance Center.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Nereye kaçıyor?
Mutiny.
Dayı sen ne manyak adamsın ya. Oradan aşağı atlayacak zannettim.
Damn time.
Evet oradaki Mutiny logosunu söktüler. W W E logosunu geri getirdiler. Çok büyük olaylar var. Çok büyük olaylar var. Scott, Alundra Blaze, kimler kimler geldi. Ya bunlar da tabii ki önemli güreşçilerden ama bizim için asıl babalar bunlar değil yani.
First, I just want to thank Mutiny for welcoming us into their home.
En azından bir Batista olmalıydı.
I hope you like what we've done with the place. It was so nice to see all my old friends tonight, especially one in particular.
E, eski dostları bir arada görmek çok iyi oldu diyor. Özellikle bana arkamdan saldıran o namussuz kahpeyi de gördüm.
I'm sorry you had to run, because we have a lot to talk about.
Kaçı, kaçtı, yakalayamadık onu ama onu yakalayacağız.
You picked the wrong side.
Yanlış tarafı seçtin Harley.
You followed a guy who likes to stir the...
Yanlış tarafı seçtin. O tarafı senin kıçına sokacağız Harley, sen merak etme.
C M Punk.
C M Punk sözüm sana.
Maybe you did once speak truth to power, but now...
Bir de gerçek güçten bahsedersin ha şerefsiz.
Now I think you're so angry about what you still haven't been able to accomplish that you use your words to mask the selfish, entitled, arrogant brat that you've become.
Bir de şimdi bak. Seni var ya diyor, seni mahvedeceğiz, çok sinirliyiz diyor. Bencilsin diyor. Şerefsiz bir şerefsiz bir namussuzsun diyor. Görülen en büyük namussuz sen oldun diyor.
Or maybe that's who you've always been.
Ama her zaman belki de buydun diyor.
Clear to me, this was no mutiny for the good of the people.
Biz bilemedik diyor. Belki de her zaman buydu diyor.
What you led was a power grab designed to replace a monarch with a dictator.
Mutiny diyor insanlar için iyi bir şey diye satıyorsun diyor. Ama diyor onu kendin için diyor dizayn ediyorsun diyor. Bir diktatör olmaya çalışıyorsun burada diyor.
You're even more corrupt than the thing you helped.
Şerefsiz diyor.
But don't worry, Punk.
Senin bütün amacın diyor her şeyi diyor ele geçirmek.
The W W E legends and I aren't even close to finished.
Ama merak etme diyor. W W E efsaneleri ve hemen buradayız ve buna izin vermeyeceğiz.
Oh, and your precious performance center?
Seni var ya diyor Performans Center'da neler yaptık biliyorsun değil mi diyor önce diyor.
This is ours now. Want it back? Give me a match, and let's settle this once and for all.
Bana bir maç ver. Ve her şeyi orada, her şeyi orada görelim. Bana bir maçla karşıma çık. Ağzına sıçayım senin orada. Erkek sen gel diyor. Erkek sen gel diyor. C M Punk da hala boş yapıyor kardeşim. Yok güreşelim mi? Yok dövüşelim mi falan. Sen kazanırsan şöyle, ben kazan... Ya kardeşim ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kazanırsan eğer Joker ne diyeyim daha yani. Joker bıraksın bu işleri ya. Anlaştık diyorlar falan filan. Hadi bakalım kardeşim, kazan, iddialaşıldı. Büyük bir iddialaşma söz konusu. Kazanan artık bu işleri alır. Bu arada hem Joker'e bir puan verelim. Şöyle bir puan verdik. Evet, onun da overall'unu seksen beş yaptık. Ama dediğim gibi buna takılmayın. Daha da güçlü hale gelecek. Daha da güçlü hale gelecek Joker.
Well, that was pretty epic. It was such a blast pushing all those buttons, and I gotta say, for a
Çok manyak olaylar oldu değil mi dayı doğulu? Yani geldik ortalığın içine sıçtık.
Well, they don't call you For nothing.
O soytarıyı dövdük.
They sure don't, kid.
Evet dayı çok iyiydi. Efsanelere yakışır hareketler yaptın. Ha şimdi bak. Yanımıza bu maç için birilerini seçeceğiz. Evet, yanımıza birilerini seçeceğiz. Şimdi yanımıza Trish'i seçelim. En güçlülerden seçelim. Evet, Switch, Trish'i seçtik. Ee, onun dışında bakıyoruz. Ya W W E efsanelerinde... Oha, Kevin Nash mesela. Kevin Nash. Kevin Nash olur abi. Kevin Nash bir efsanedir mesela tabi. Ama onun dışındaki adamlar böyle bir Batista yok yani abi. Ne bileyim bir Ric Flair bile olabilirdi diyorum. Anlatabiliyor muyum? Ee, Rob Van Dam. Yani Rob Van Dam o da doksan overall'lu bir adam aslında ama ee, tamam hadi bir de bir de Rob Van Dam'ı alalım. Gerçi iki kadın iki erkek çıkalım ya. Öyle yapalım. Kevin Nash'i aldım yanıma. Bir de en güçlü kadın kimmiş ona bir bakalım. Ee, şöyle bir bakıyorum. Um, gerçi diğer kadınlar da öyle çok da güçlü değil abi. Ya dövüşü kaybederiz maybederiz tamam. Kevin, Rob Van Dam'ı alacağım yanıma tabii. Evet, Kevin Nash, Rob Van Dam, e, Joker ve Trish Stratus olarak gidiyoruz. Ee, bir sekizli maça çıkacağız.
That's gonna be an amazing team.
Güzel bir takım yaptık.
Mutiny's not gonna...
Evet, büyük bir dövüşe çıkacağız. Büyük bir efsane bir dövüş olacak. Muhtemelen sekizli bir dövüş. dörde dört. dörde dört bir dövüş olacak. Kevin Owens, Bayley, Harley Quinn var bunlarda. C M Punk da dahil olur mu bilmiyorum. Bir de Joker'in takımı. Evet, büyük bir dövüş. Büyük bir dövüş. Artık bu isyanı bitirmenin vakti gelmiştir. Bizim takım çok iyi oldu ama şu anda. Yani harbiden güçlü bir takım olduk. W W E efsaneleri N X T kahpelerine karşı SmackDown'da bu gece John Cena da bu gece. <laughs> Artık bu espri bayatladı, tamam. Ya abi John Cena falan da gelmeliydi yani. Efsane bunlardır abi. Tabii çok eski adamlar bunlar ama.
It's Team W W E here for one final mutiny battle.
Evet. Final savaşı diyor aslında ama W W E takımında New World Order, Kevin Nash, Rob Van Dam, Joker ve Trish Stratus.
It's scheduled for one fall. Introducing first, Jay Trish Stratus, Kevin Nash, and
Şimdi N X T Mutiny'ye bakalım, onlardan kim geliyor? Evet, dörtlü büyük bir kapışma. Bir de Mutiny takımını görelim. Çıkın lan artık ringe, çıkın. Gelin lan.
C M Punk's revolution has all come down to this.
Evet, C M Punk, Harley Quinn, Kevin Owens ve Bayley.
And
Evet, bu dörtlü ve bu dörtlü.
the final battle between W W E and Mutiny has begun.
Sekizli büyük kapışma. Joker başlıyor güreşe.
Is at stake.
Hepsini döveceğim diyor, hepsini.
Who would it be as soon as that man led an army into the Performance Center?
Evet, orijinal iki Mutiny member'ı bitirmemiz lazım galiba.
It evicted the whole Kids of this locker room. We have an ace in the hole this time, Saxton.
Yani Kevin Owens ve C M Punk olabilir, Bayley olabilir.
His ex-partner standing across the ring, and she knows everything about it.
Bunları bir dövmemiz lazım.
That's a tactical advantage that's hard to overcome.
Oh. Allah, aşağı uçtuk ya.
Great anticipation.
Oğlum Kevin Nash'e ne oldu lan? Kevin Nash'in boku çıktı galiba anasını satayım.
Yallan Kevin. Seni şuradan bir yere bir atayım. Çevir Joker, fırlat.
Oh, is right.
Oh.
A fall-away slam.
Evet şimdi.
Just a perfect mix of pure power and bad intentions.
Ulan C M Punk. Ulan C M Punk. Bayley'e de vurayım bir tane. Al lan Bayley.
He saw it coming from Owens.
Evet, Kevin Owens'a dalıyor Joker.
Back and forth, counter after counter.
Şimdi
Oh, he slips out of harm's way.
saçma sapan bir hareket oldu.
Gets the reversal.
Tamam, veriyor odunu Joker Kevin Owens'a. Altılı yedili cibili cibili şak şak şeklinde onu bir güzel dövüyor. Şimdi bak diyor, bu kol geliyor diyor. Bu kol diyor, al sana diyor. Al diyor sana. Oradan da C M Punk'a uçtu vurdu bir tane. Şimdi de Bayley'e uçmak niyetinde. Bayley'e de bir tane vurdu. Harley'i de tuttu. Yelloz kahpe diyerek Harley'nin göğüslerine patlatıyor. Patlatıyor. Silikonlarını patlatıyor Harley'nin adeta.
To their opponent.
Oh, kaç tane vurdu ama arkadan Kevin'a. Kevin'ı hesap etmedi. Şimdi Kevin'i aldı. Onu galiba arkaya doğru fırlatıyor. Fırlatıyor.
I've seen Saxton thrown out of a few local bars No, please don't remind The tag is enough time.
Evet, şimdi C M Punk gelecek. Bir de C M Punk'a dayak şöleni başlasın. Dayak şöleni başlasın.
C M Punk is in a distressing spot.
Joker ağzına tükürdü onların.
C M Punk needs to bring the match back to his pace.
Ha C M Punk efendi he? Ha C M Punk efendi. Ay, engelledi ama.
Wasting no emotion on the counter. Lighting up the chest and now straight to the knee.
Şimdi C M Punk. He, Joker'in bacaklarını kıstırdı.
Wrestling one oh one.
Öyle bir hareket geldi ama Joker de bir tek verip biraz da bir Kevin Nash izlemeyelim mi diyor.
If you can't stand, you can't fight.
Aman dikkat Joker. Bayağı bir gezindi. Yere yapıştırdı onu.
Punishing power slam. Into the cover.
Ay pin olacağım galiba. Ay. Ay pin olacağım galiba.
Keeping the loss at bay for now.
Öyle kolay pin olur muyuz lan? Hot tag bu şey ya. Yerde sürünürken herhalde tag yapma olayından bahsediyor. Hmm, illegal partner olayları bilmem nelerden de bahsediliyor.
And he counters.
Evet şimdi Kevin Nash geliyor ringe.
He makes the tag here.
Kevin Nash ringde. Oğlum Kevin de kocaman bir adam lan, şuna bak. Kevin Nash C M Punk'a veriyor yumrukları. Veriyor yumrukları. Çalıştı bayağı bir.
Contested there.
Ama C M Punk sonunda durdurdu onu. Oha! Oğlum Kevin sen de ne dev bir adamsın ya. Oh Kevin'i de. Harley Quinn'e mi verecek? Kime verecek? Kime veriyorsan ver lan. C M Punk gidiyorsan git lan.
Oh, ouch.
Allah! Gerçekten güzel hareketler izliyoruz. Evet, Bayley'e de biraz dayak atmamız lazım galiba. Çünkü daha yeni anca görevde bir etkileşim var. Evet, şimdi Bayley'e Kevin'dan dayak şöleni başladı. Veriyor odunu. Of bir de oh, oh, oh. Bir de mükemmel bir tekme çıkarttı ona. Of.
Wind up.
Oğlum harbi mi? Pert ettik ya.
Overwhelming evidence there from Nash. Big Sexy bringing a systematic and powerful attack to this match.
Gerçekten Big Sexy ağzına tükürüyor onun.
Slow his opponent's Down. Oh, yeah, he's got a new sense of purpose now.
Evet. Harley de geldi. Harley'e de bir kıçlama saldırısı. Oğlum gü- güreş yalnız şey olacak anasını satayım.
He makes the tag. Watch out, coming in hot.
Ringe geri girelim de. Ha. Güreş iptal olacak anasını satayım dışarıda durmaktan. Evet, Kevin'a da şimdi bir saldırı gelecek. Geleme. <laughs> Oğlum <laughs> Big Sexy'yi görüyor musun? Hiçbir şey olmuyor herif oğlum. Adam tank gibi anasını satayım ya. Evet, Kevin'a da bir, bir tane patlatıyor. İlk görevi tamamladık. Bakalım ikinci görev neymiş? Şimdi C M Punk'a üç tane ee, ağır yakalama hareketi yapmamız lazım.
Stiff punch.
Evet, Kevin'in artık gitme zamanı geldi.
Tag it in.
Şimdi Rob Van Dam ringde.
Ah, nice agility.
Vay, Rob da fenaymış ha Rob. Aferin lan Rob.
Wow, again, shoulder to the midsection.
Rob'dan güzel saldırılar.
Only so long if it doesn't work.
Gerçekten güzel saldırılar Rob'dan. C M Punk oradan yakaladı mı?
This is dangerous territory for both athletes.
Vallahi yakaladı. Evet, şimdi C M Punk oradan aldı Rob.
The ring apron.
Orada
Are you kidding me? Off the apron.
ooo, çok fena hareketti.
Matches turn on that kind of contact to the apron.
Çok fena hareketti.
This could be a key moment in this contest.
C M Punk oradan da tutup wow, yapıştırıyor yere.
The W W E Universe is pouring more fuel on his fire right now.
Ya sen bir çık be Harley. Of of. Oğlum Rob neymiş lan?
This is just evolving right before our very eyes.
Anam Rob çok güçlüymüş harbiden ha.
I really hope it doesn't get more popular than this.
Uf. Rob'un da çok manyak tekmeleri falan varmış. Harbi sardı Rob ha.
He caught it by surprise.
Oğlum Rob'u orada iki kişi dövüyorlar ama Rob yine yakaladı.
To the ring. That can do some lasting damage to the body.
Yine yakaladı. Geriye merdivenleri vay.
Offense.
Oğlum C M Punk onun üstüne düştü. Ne oldu lan orada? Çok acayip işler oldu. Çok acayip işler oldu. Şimdi Rob yine yakaladı C M Punk'ı. Yine bir boynundan kafaya.
Side headlock applied.
Boynundan kafaya. Take the fight Harley Quinn. Evet, Harley ile bir dövüş yapılması lazım. İçeri girdi. Evet, Harley'i dövüşe çekecek. Ee, şimdi Rob Van Dam onu tuttu. Ay! Ay! Beynini patlattı onun. Beynini patlattı. Ringde de Kevin Owens ona buna saldırıyor.
Scoop slam sets things up.
Uf. Uf, neler oldu. Evet, Bayley ringde artık. Abi dışarıda Kevin'in Kevin'in diyorum ya. Harley'nin dayak yemesi iyi ama işte ringe bir anda giremezsek ee, dövüş iptal olabilir. Onu bizim bir şekilde ringin içine almamız lazım. Aslında Joker'e de öldürmek lazım onu ha. <laughs> At lan dışarı at onu.
Look at this incredible power.
At dışarı at.
The Gorilla Power.
Yalnız Rob'u Rob'u tuttum. Of. Oy. Oğlum Rob çok güçlüymüş lan.
Beautiful moonsault. Wow. Did that just happen?
Harbi Rob fenaymış ha.
Here's the switch. Trish Stratus is in.
Evet şimdi Trish Stratus da ringe geliyor. Biraz da hatun gücü diyerek veriyor tekmeyi.
To the abdomen.
Veriyor tekmeyi.
Şimdi Trish tuttu onu. Bayley'i kenara fırlattı.
Placing her in the corner.
Evet, Bayley orada. Oo, oo, oradan yalnız fena bir fena bir darbe geldi de pinle.
Got it scouted and returned in kind. Trish rolled through into the pin.
Ya buradan pin olur muyuz ya?
Here's how kick out just before two.
Daha yeni girdik ringe ya. Evet, Trish hızlıca kurtuldu.
She is still in this fight. A quick reversal from her.
Ama Bayley de bırakmıyor ha kolay kolay. Kolay kolay bırakmıyor. Ulan şunlardan kurtulamıyoruz ya. Evet, Trish kendine gelmeye çalıştı. Şimdi kendine geldi.
Catches it with a jawbreaker.
Tekme denedi ama olmadı. Kevin'i uçurdu. Şimdi birbirlerini yakaladılar. Oy! Güzel uçtu.
That'll leave a mark.
Şimdi Trish Harley'i alıp içeri almaya çalışıyor.
Just hot shot it to the outside.
Harley'nin üstüne de uçar mı oradan acaba dedim ama uçmadı.
She said she's back in. And that's the kind of offense that's made Stratus a trailblazer in this division.
Aferin kız Silli, aferin kız Trish. Güzel hareketler Trish'ten. Trish sağlam hatunmuş ya. Boş değilmiş yani. Biz de buradayız diyor.
Boom.
Evet, yerde veriyor oduna. Harley Quinn'e veriyor. Kevin'i de orada. Kevin'i de bir Kevin'i de bir dövdü. Oh! Herkesi dövdü. Herkesi dövdü.
Clothesline. Things now not going well for C M Punk.
Evet, artık dövüşü kazanabiliriz. Bu görevi de tamamladık.
Punk needs to reformulate his strategy.
Evet Joker, bu dövüşü kazanmak senin hakkın. Şimdi Joker ringde.
Ah, takedown. And now punches twice.
Bayley direkt ona saldırdı.
Brutality.
Hadi bir el verin de bir Harley bir Joker'i bir dövsün be. He?
Oh, what are they doing here?
Şimdi Harley dışarıda, Joker içeride.
All the way out.
Veriyor odunu Joker. Şimdi tuttu.
Closed fist connects.
<laughs> Kevin, Kevin bir anda iyi vurdun lan. Hiç beklemiyordum.
Oh,
Evet, pin denemesi var Bayley'den. Ama Joker kolayca kurtuldu.
are you kidding me? Not even a one count.
Yani C M Punk'a da aslında güzel olur. Pin. Harley'e de olur. Herkese olur. Superman Punch. Joker ekibiyle beraber bu dövüş için bu dövüş için iyi hazırlanmışlar ama Mutiny de fena gitmiyor yani. Onlar da boş değil.
Oh, and he stops that offense.
Onlar da boş değil. Şimdi Bayley'i fırlattı. Bayley'i aldı ama Bayley onun altından girdi, üstünden çıktı. Neler yaptı lan bu Bayley? Joker'in kolunu aldı. Vay, koluna bir tane vurdu.
And she's quickly turning it around.
Ama Joker yakaladı.
Reversal after reversal.
Hadi orada el ver.
Counters for days.
Lan el ver artık.
Fall away moonsault. Wow.
Kadın gitmiyor bir türlü ya. Kadın git ringden, Harley istiyorum, C M Punk'ı istiyorum. Seni bir döveceğim be.
Put in the corner now.
Seni bir döveceğim be.
It is his time to take care of business.
Güç bende diyor Joker. Güç bende diyor. Harley de orada kaldı. Güç bende.
Just able to kick to the face.
Aa!
Nice running crossbody.
Ya Bayley. Bayley bak bıktırdın ha. Heh, heh veriyor birine el. Kime verecek? C M Punk mı?
Attach a partner into the action.
C M Punk. Pekala, o zaman bu iş C M Punk'la bitsin diyor Joker.
Oh, what an
C M ama güzel gücünü biriktirmiş.
Ooh.
Artık Joker'in onun için yalnızca tek verdik anasını satayım.
Next opportunity to tag. Kick right to the back of the leg.
Yanlışlıkla tek verdim.
By Punk, he
Ya bırak lan Rob Van Dam'ı. Bırak lan.
After everything he's been through, really get him right now.
Bırak lan C M Punk.
Oh, a couple of knees there.
Bırak lan.
That'll get him out of it.
Van Damme Reis. Gerçekten Van Damme çıktın sen ya. Vallahi Jean-Claude Van Damme'ın dayısının oğlu musun nesin ya?
Nice left sweep takedown.
Oğlum adam çok iyi hareketleri var ya. Eee C M Punk'a bir R K O bekliyor Joker.
The end of the track for him could be near.
R K O gelecek. Hadi Joker. R K O.
And
Bakalım pin olacak mı?
shoulders are down.
Bir, iki. Kevin sen ne arıyorsun lan burada?
That was it, but the resilient C M refused to That was the best weapon in the arsenal, but it wasn't enough to produce the end result.
Seni de mi döveyim lan? Ne arıyorsun lan burada? Bırak lan ayağım bacağımı it. Bir de onu kulaklara vuruyor Joker.
Little afterglow combo.
Sen niye çıktın lan?
Breaker.
Yarım R K O. Joker bir de aşağı uçtu. <laughs> Kalkın bakalım kalk. Kulaklara yine vuruyor Joker C M Punk'ın.
Oh, oh, oh.
İşte bu.
Flurry of strikes.
Oh.
Swanton finds the mark.
İşte bu. İşte bu. Ya yanlışlıkla şunları arada yapıyorum. Çok saçma oluyor. Uf.
Double stomp.
Göğüslere yine fena bir müdahale göğüs kafesine.
Punk can withstand much more of this. Punk needs to be resourceful.
C M Punk kendine geldi.
Find a moment to strike.
C M Punk kendine geldi. Joker de ama hızlıca kalktı. Güzel hareketler izliyoruz. Güzel bir mücadele oluyor. Dövüş bir orada bir burada.
Arm wringer applied.
C M Punk Joker'in kolunu kıvırdı.
Top wrist lock.
Joker'in buradan kurtulması lazım. Oo, kaburgalara çalışıyor Joker. Kaburgalara çalışa çalışa kurtuldu.
Punches to the gut.
Bir de yumruk.
That was destructive.
Oy tokat mokat her şey var. Dinlenemesi var C M Punk'tan ama Joker bu kadar kolay kurtulmaz.
I was not expecting that from him at this point.
Bu kadar kolay kurtulmaz. Şimdi yumrukları seri.
It's a foot into the stomach.
Onu tuttu. Köşeye attı.
And into the turnbuckle he goes.
Köşe. Kevin oradan vurdu. Kevin'i de attı ringler arasında deyip. Kulaklara vurup yine bir R K O mu?
Oh, look at the afterglow.
Ne gelecek? Bir R K O daha mı? Hayır. Hayır. Kalkmak gitmek yok C M Punk.
Oh, complete dick right.
Gitmek yok.
This is incredible.
Gitmek yok. Wow. Evet.
Tension is mounting as he eyes his target.
Bir R K O daha istiyor Joker. Bir R K O daha istiyor. R K O.
That is how you put your opponent away.
Artık bu iş bitmiş olabilir. Bu iş bitmiş olabilir. Gözler hakemde. Harley girdi ringe ama.
And she makes the save, buying her team some time.
Harley girip müdahale ediyor. Çocuklar siz niye müdahale etmediniz? Bak Bayley Meyli herkes ringde ya. Herkes ringde çocuklar. O zaman önce bunları bir devirmemiz lazım.
This is going to the absolute limit.
Bir devirmemiz lazım onları.
Yeah, he could really use a miracle right Strong counter from Punk.
Ulan sen de yedin yedin dayak doymadın be. Ulan bırak lan beni. Bırak lan. Hop. Güm.
Just got answered with a suplex.
Oh, man.
Uh, Harley'e de bir yumruk Joker'den. Bir yumruk da Bayley'e. Bir yumruk Harley'e. Bir yumruk Bayley'e. <laughs> Joker şov yaptı, şov. Şov yaptı, şimdi pin deneyecek. Pin olacak mı? Bir, iki, üç, işte Joker, işte şampiyon.
The nightmare that was Mutiny is officially over.
N X T isyanına soktu W W E Legends ve W W E takımı.
Normally I'd say that's overly dramatic, Saxton, but not after everything we've been put through.
İsyancılar çok fena dayak yedi. Ağızları burunları kırıldı.
C M Punk is clearly not happy with the outcome.
Artık bu iş bitti mi? C M Punk yenildi.
Mutiny may be finished, but I have a feeling there's still business to be settled.
Harley Quinn yenildi. Hala bu işin içindeler mi?
Looks like we're gonna have some words exchanged here.
Ne olacak? Ne olacak? Joker C M Punk'ı döve döve benzete benzete onu mahvetti. Mutiny'nin sonu geldi mi artık? Evet, mikrofon Joker'de.
No.
Sana gidiş yok diyor.
You don't get to just walk away.
Arkanı dönüp gidemezsin öyle diyor Joker.
You told the world at Survivor Series just how disposable you think I am.
Kaşar!
So now, my turn.
Beni bitirdiğini düşünmüştün Survivor serisinde. Ama artık benim zamanım, benim serim, benim dönüşüm.
I always thought that the two of us had a special bond, that we were lucky to have found each other so young.
İkimizin arasında iyi bir uyum, iyi bir takım olduğunu zannetmiştim.
But you only liked me because I was the kid with the pool, the video games, the only one who had your back when you got in trouble.
Bunu yapmaya şansım vardı ama sen kahpelik yaptın. Çocukluğumuzda birlikte oyun oynardık, takılırdık, havuza girerdik. Kahpe, bunu nasıl yaptın?
I was convenient.
İyi niyetimi suistimal ettin.
And when you had the opportunity to jump to something even more convenient at Survivor Series, you didn't even give it a second thought.
Başına büyük bela aldın. Ve bunun diyor bir ikinci şansı olmayacak diyor.
But for what? Power without responsibility?
Ne için beni sattın?
An easier road?
Güç için mi sattın lan?
A match at Showcase of the Immortals?
Kolay yolu mu seçtin? Immortals, Ölümsüzler Showcase'i, WrestleMania C M.
WrestleMania C M against some hand-picked opponent?
Bunlar mı sizin istediğiniz şeylerde ha?
Don't worry.
Ama merak etme.
I'll make sure you still get a match at the real WrestleMania!
Merak etme. Vay, seni WrestleMania'da bir güreşe davet ediyorum. Benimle gerçek bir dövüşe çık diyor.
We do have a bond. I know you better than anyone. I know your weaknesses, your flaws, your fears.
Seni herkesten iyi tanıyorum. Senin zayıflıklarını biliyorum.
I know everything, which is why I know exactly how to tear you apart at WrestleMania!
Korkularını biliyorum. Senin hakkında her şeyi biliyorum. Ve WrestleMania'da bundan dolayı seni paramparça edeceğim. Seni mahvedeceğim WrestleMania'da.
Does this mean we're getting WrestleMania this year after all?
WrestleMania'da ağzına sıçacağım senin.
And I think we have our main event. I can't wait for these two to finally settle their issues at WrestleMania.
Evet. WrestleMania Main Event'te, WrestleMania gecesinde Joker onu bir final güreşine davet etti.
Man, does it feel great to be at WrestleMania. The real W W E version.
Vay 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 vay. Evet, W W E'nin
I don't know if I could have stomached that Punk branded Nonsense. It was a hectic few weeks getting everything together last minute.
Punk artık Punk artık bunlara hükmedemiyor. Bizi her şeyi geri aldık sayende ama. E yani bir takım çalışması mıydı yoksa bunu tek yaptım gibi bir şey mi? Ya aslında Joker tabii ki egoist bir karakter ama e, yani bunu takım olarak da yaptık. Ya Joker'e yakışan, Joker'e yakışan ego olur.
We?
Ego olur. Biz mi?
You may have booked the venue, but I've got the event back on track.
Biz diye bir şey yok lan. Her şeyi ben yaptım lan it. Her şeyi ben yaptım. Sen bir boka yaramadın lan.
For which we are all very thankful.
I guess we all learned a lesson. In hindsight, it was a mistake to give C M Punk as much leeway as you did.
Vallahi C M Punk'ı kardeşim bu şekilde buralara getirmek de senin de büyük hatandı.
Letting him take over an entire W W E brand with mutiny and giving him a
Ona bu şansları da sen verdin Triple H, biliyorsun değil mi diyor.
A mistake? I'm not sure about that.
Hata mı diyor. Yo öyle olduğunu düşünmüyorum diyor.
Everything worked out in the end, didn't it? I put my faith and confidence in you.
Her şey sonunda iyi bitmedi mi diyor. Ha?
And may have been a few bumps in the road, but look at us now.
Ben senin için de burada bir fırsat çıkarmış olmadım mı diyor. Yani diyor bu diyor show business moruk diyor. Push back Triple H. Yani Triple H'i şutlasak mı? Yere siktir git lan.
No thanks to you. You let a civil war break out in W W E because you thought it was best for business.
Katılmıyorum lan sana. Sen bir iç isyana neden oldun. Buna diyor müdahale etmedin diyor. Bu işi diyor bokunu çıkarttın diyor.
And you never even thought all of the problems that led
Niye dahil olmadın? Hiçbir şeye karışmadın diyor.
I'd be happy to run any of your suggestions up the flagpole, but I'm still...
Ben düzelttim diyor. Yani Triple H de diyor ben müdürüm kardeşim diyor.
somewhere along the way from changing
Ben biliyorum işleri diyor.
What are you looking for here?
Uzatma lan diyor.
for you to step aside so that I can give this company what it really needs.
Bu şirkete gerçek olan şeyi ben
Yeah? What's that?
A leader who's not afraid of change.
verebilirim diyor. Gerekli olan şeyi. Oo artık bu değil mi müdür lan? Yeni bir müdür mü gelecek anasını satayım? Triple H'i dövüp yeni bir lider, <laughs> yeni bir lider buraya getirelim, bilmiyorum. Evet muhtemelen sonraki bölüm son bölüm olacak gibime geliyor arkadaşlar. E, My Rise'da. Ama ondan sonra asıl Universe başlayacak. Asıl hikayeler orada olacak. Ee, önümüzdeki bölümde bakalım başımıza neler gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.